2 Şubat 1938. Ölümünden 8 ay önce. Ölümünden 8 ay önce Bursa Belediyesi'nce Atatürk'ün onuruna verilen son balodayız. Atatürk belki de bu baloya katılamayacak kadar hasta olmasına rağmen belediyeye gidecek, yaşamla ölüm arasındaki o çizgide çok mutlu bir gece geçirecektir. Biraz da hüzünlüdür. Her türlü yorucu hallerden sakınması gerektiği, daha bir hafta önce kendisine söylenen Atatürk, pistte hafif ve zarif hareketlerle vals yapıyordu. Herkes onun dansını seyretmeyi, dans etmeye tercih ediyordu. Bu etrafındakilerin her halinden belliydi. Soluklarını kesmiş, kıpırdamadan duruyorlardı. Gözlerini ondan, bilhassa ayaklarından, yere ne zaman değdiği, yerden ne zaman ayrıldığı zor fark edilen ayaklarından ayıramıyorlardı. 4,5 ay sonra yataktan çıkamayacak kadar hastalığı artacak olan Atatürk'ün, bu dansın ardından takatsiz koltuğa çökmesini bekleyenler öyle yanıldılar ki. Orkestra şefi Azerbaycanlı Mehmet'e yüksek sesle "Zeybek" dedi.